Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlarım orkide bakımında belki dikkat etmediğim zaman bir o kadar da önemli olan e, küçük bir tüyoyu paylaşacağım arkadaşlarım. O da nedir? Yaprak temizliği arkadaşlarım. Yaprak temizliği orkideler için acayip derecede önemlidir arkadaşlarım. Bakın ne kadar tozlu olduğunu orkidelerimin. Bu güzelliklerim ışık alacaklar ya, hani aydınlık ortamlara, aydınlık e, yerlere konumlandırdık biz bunları. Işık alıp fotosentez yapabilmeleri için üzerlerindeki gözeneklerin tıkalı olmaması gerekiyor arkadaşlarım. Hani ne kadar temizlersek bir o kadar da ışığı daha etkili bir şekilde alırlar. Bir o kadar da güzel fotosentez yaparlar ki bu da kök gelişimine, orkidemizin, orkidemizin sağlığı için gayet önemli şeyler arkadaşlar. Bunlar hani basit sıradan şeyler gibi görünse de bakın benim orkidelerim de her zaman bunun üzerine e, sürekli sürekli e, ne yapıyorum? E, tekrar tekrar edip duruyorum belki ama aydınlık ortam fotosentez yapabilmesi için. Biraz da besinle, biliyorsunuz ki güvercin gübresiyle bakıyorum, sadece bunlarla destekliyorum. Söylediğim gibi bu aydınlığı sağlarken de gözeneklerin tıkalı olmamasına dikkat edelim, temizliklerini yapalım ki arkadaşlarım fotosentezin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz zaten. Ee, benim şuradaki orkidemin tek yaprağını aldıktan sonra köklerin aktifliğini yitirmesi bu bize e, bir örnek mesela. Bunlar dikkate alarak yapmalıyız arkadaşlar. Şimdi biz e, yaprak temizliğine geçeceğiz arkadaşlarım. Onun öncesinde de ben size şu e, pet şişesiyle su kültürünü aldığım orkideyi şöyle bir size göstermek istiyorum arkadaşlar. Kök kısımlarımız bu halde. Bakın süngerler falan varmış üzerinde. Bu temizliği görümcem yapmıştı. Şöyle bir hafta kadar bir sürede yapraklarla ters su kültüründe beklemişti arkadaşlarım. Biraz şöyle orta yaprak e, oynuyor gibiydi. Bakın biraz daha direlmiş durumda arkadaşlarım. Şey böyle e, cansızlığından, o da yaprağın suyunun kaybettiğinden e, kaynaklandığını düşünüyorum arkadaşlarım. Bakın ben bunu getireli ne kadar oldu? Düz su kültürüyle devam ettik. Arkadaşlarım bu şu boğum canlanıyor gibi getirdim, birkaç gün sonra bu benim dikkatimi çekti. Hemen şu arada e, boğumun şu kabuğu var ya arkadaşlarım. Arası açılıyor gibiydi. Niye netleşmedin? Bakın şu kabuğun arası açılıyor gibiydi. Bu benim dikkatimi çekti gibi getirdiğim birkaç gün sonrasında. Hani bunu düz su kültürüne alarak belki de yer değişiminin verdiği stres olarak olduğunu düşünüyorum ben. Arkadaşlarım bugün de bakıyorum ki bakın kabuk iyice yarılmış. Buradan bir şey geliyor. Ne geliyor bilmiyorum ama arkadaşım orada bir şey aktifleşiyor. Hani ben bu dalı kesip e, atmayı, hani orkide canlansın kök versin diye bunu bile düşünmüştüm de yavru verebilir mi acaba diye arkadaşlarım yapmamıştım. Bakın arkadaşlarım. Tamam, elimde keki macunum var. Birçoğunuzun aklına böyle şeyler gelir diye hani bunu da üzerine e, baskı yapıyorum. Bundan bahsediyorum arkadaşlarım. Elimde keki macunu var ama arkadaşlarım bakın kabuk olduğu gibi üzerinde duruyor. İçindekinin ne kadar canlandığını görüyorsunuz arkadaşlarım. Kesinlikle hiçbir şey yapmadım. Bizim tek derdimiz şu: yapraklar toparlasın, yeni kökler versin, orkide sağlığına kavuşsun diyeydi. Şuradaki güzelliği görüyorsunuz ki arkadaşlarım bir şeyler canlandırmış, bir şey veriyor buradaki.
Bakın patlatmış oradaki kabuğunu. Ben bunu yine e, yapraklarını bir sileyim. Hani e, hem böyle yapraklarımız şey olsun, nemlenmiş olsun arkadaşlarım. Hem de yine aynı suyuna koyacağım. Üzerine sadece birazcık daha temiz su ilave ederek. Çünkü şöyle bırakayım. Bakın ortam o kadar dar ki. Yapabilecek başka bir şeyim yok arkadaşlarım. Şişe burada bakın aynı su tekrar duruyor. Sadece birazcık daha kökler suyu çektiğinden, belki de biraz buharlaştığından diyelim. Suyumuz birazcık azalmış arkadaşlarım. Şuraya da konumlandırıyorum. Oraya da bırakıyorum arkadaşlarım. Şu güzelliğim söylediğim gibi yaprağını temizleyip tekrar yerine konumlandıracağım. Tabii bunu tek elle yapamıyorum. Büyük ihtimalle yine telefonu durdurup öyle devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bıraktım. Onun dışında da e, birazcık daha su ekleyeceğim arkadaşlar pet şişeye. Sadece birazcık. Birazcık yani köklerimiz birazcık daha hani suyunu daha iyi alsın. Çünkü çok az kalmış ve o da şişenin oyuk kısımlarında kaldığı için bilmiyorum acaba bitene kadar dursam mı? O da bir düşünce şu an için arkadaşlar. Bu güzelliğimi şimdilik şöyle bırakacağım. Şöyle orkidelerim bakın birkaç gün önce çektim sadece. Arkadaşlarım o kadar güzel ki Allah'ım inanamıyorum ya. Ben şu güzellerim bakın ikişer ikişerdi. Bakın gün gün büyüdüklerine şahit oluyoruz arkadaşlarım. İyisiyle kötüsüyle her şeyi paylaşıyorum. İki, iki bu taraftaydı, iki bu taraftaydı da. Şimdi çok şükür ki üç bu tarafta, üç bu tarafta ya. Orkidelerin kökleri bile o kadar acayip ki. Ee, niye bu sefer ben böyle çekimimden pek bir şey anlamadım. Böyle sanki görüntü kat kat oluyormuş gibi bir şey oluyor arkadaşlarım. Şöyle köklerimizi göstereceğim. Görüntüde bir netlik yok gibi, hani canım sıkılıyor biraz. Ondan dedim arkadaşlar. Şu güzelliğim de yeni bir kök daha patlatmış. Onu da göstereyim sizlere. Hemen şöyle elime alıyorum. Size şuradaki kökümü gösteriyorum. Arkadaşlar söylediğim gibi bunların hepsi aydınlık, konumlandırma, güvercin gübresiyle de elde ettiğim şeyler. Bakın yapraklarımızın tozlarına. Birazdan bu temizliğimizi de yapacağız arkadaşlarım. Şöyle yerleştireyim birilerine zarar vermeden. Bakın yaprakların tozunu arkadaşlarım. İşte fotosentezin e, sağlıklı yapılabilmesi için temizliğimizin ne kadar gerekli olduğunu ben biliyordum ama bir süredir elimde maalesef vuramadım. Gerçekten gündelik işler, e, ev hanımıyız işte biliyorsunuz, evin işi bitmez kolay kolay. Onun için de arkadaşlarım bayağı bir ihmal ettim bu güzelliklerin temizliklerini arkadaşlarım. Şimdi hep beraber temizliğimizi yapalım inşallah. E, şu an elimde tesbih ağacı yağım var arkadaşlarım. Şu kabımı gösterdim bilmiyorum ama şöyle genişçe birçok şeyde kullandım. Bunu e, yemekte kullanmıyorum arkadaşlarım. Şöyle küçük bir şey belki. E, yemek <laughs> harici bir bazı işlerimde kullanıyorum. Böyle orkidelere su hazırlarken falan bile kullanıyorum. Bunu yani mutfakta tutmuyorum diyeyim sizlere. Bakın burada markası falan hiç önemli değil. Bilmiyorum sıkıntı olur mu? E, bu güzelliğimden şöyle Neredeyse on damla gibi şöyle tam damlatıp göz kararı çekileceğim arkadaşlarım. Çünkü çok da yapmak istemiyorum. Şu yaprakların yüzeylerinde çok kaygan bir şey oluşturuyor arkadaşlarım. Fazlası da iyi değil. Bu sefer yağdan gözenekleri tıka, tıkayabiliriz arkadaşlarım. Onun için fazlasına hiç gerek yok. Ee, böyle az bir damlattım. Suyum da biraz ılık, hani daha çabuk çözülmesi için. Elimdekini de yere bıraktım. Şu ıslak mendillerim arkadaşlarım. Hani yağında şöyle dağılması için ıslak mendillerimi de içinde şöyle bir karıştırıyor gibi yapacağım. Sonra sıkacağım. Elime mendilimi alıyorum arkadaşlarım. Temizliğimizi yapıyoruz ve söylediğim gibi arkadaşlar, bu yaprakların temizliği bizim için o kadar önemli ki. Tabi bu arada şu gövde kısmına, şu iç kısmına arkadaşlarım suyun gitmediğinden emin olun. Elinizdeki mendili iyi sıkın. Hani biliyorsunuz kış aylarındayız. Ee, orkidelerimiz mantar olmasın diye söylüyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlarım, yaptığımız işlem bu. Sadece aydınlığını daha iyi alacak. Şu tozlar e, gözenekleri kapatmayacak. Fotosentezimize faydalı olacak bu işlem arkadaşlar. Bunun için gösteriyorum sizlere. Ben şimdi şu güzeli çıkartmışken bunu e, temizleyeyim. Geri kabına koyayım istiyorum. Acaba birkaç saat şu kökleri kurutsam da mı koysam geri ki? Biraz suyu özlesin değil mi arkadaşlar? Ben bu güzelim dursun, tamam, temizliğimi yapayım. Kökleri biraz hava alsın. Ondan sonra köklerimiz bir tık kurusun böyle, hani şöyle ne kadar on on beş dakika bile yeterlidir şunları kurutmaya arkadaşlarım. Belki bir yarım saat. Yaprağımızı sildikten sonra kutuya da bir, dım, bir damla daha su koyacağım. Temiz sade su. Sade su ile bakımını yapıyoruz bakalım arkadaşlar. Bu arada gerçekten şu boğumdan ne getiriyor acaba? Dal mı yavru mu? Kendisinin durumu kötü olduğu için yavru bile gelebilir. Bilmiyorum, bakalım hep beraber göreceğiz arkadaşlarım. Tamam, şu an şimdi o zaman normal temizliğimizi yapacağız arkadaşlar. Söylediğim gibi bir elimle telefonu tutup bir elimle de bunları yapmak çok da kolay olmuyor. Şimdi sizlere göstermek için böyle yapıyorum sadece. Bunu da açık ve net olarak dile getireyim. Şu güzelliği de görümceme götüreceğim arkadaşlarım. Bugün size değinmek istediğim konu yaprak temizliğinin gerçekten ne kadar faydalı olduğu arkadaşlar. Söylediğim gibi fotosentezimize engel olmasın, gözeneklerimiz tıkalı olmasın diye temizliğimizi yapalım. Söylediğim gibi orkide bakımı çok basit. Çok basit arkadaşlarım. Aydınlık ortam, güvercin gübresiyle bakıyorum. Sadece bu kadar. Ve arada bir de yapraklarını temizleyerek e bir zahmet bu kadarını da yapalım. E, gözeneklerimiz tıkalı olmasın. Söylediğim gibi fotosentezimizi rahat rahat yapabilelim ki gelişimimiz, köklerimiz, dallarımız artık ne veriyorsa güzellerimiz daha da iyi olsunlar arkadaşlarım. Bakalım bakalım. Şu güzelliğe de artık veda edelim. Ben bunu öğleyin kızımı okuldan aldıktan sonra, şu an saat kaç? on bir arkadaşlarım. Kızımı okuldan aldıktan sonra on iki buçuk gibi, on iki kırkta çıkıyor. Kızımı okuldan aldıktan sonra görümceme gideceğim arkadaşlarım. Şu güzelliğimi de götüreceğim artık. Buna da bir veda ediyoruz arkadaşlarım. İnşallah gelişen durumlarını falan arada bir çekmeye çalışırım sizler için.
Biz sadece elimizden geldiğince şu iki yavruyu verdirdik. Bundan sonrası görümcem de mutlaka gelişimlerini de ben de hani takip ederim. Çünkü sık gelip gidiyoruz birbirimize arkadaşlar. Bunlar hep beraber izleyelim bakalım neler olacak. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek. Hoşça kalın. Keyifli seyirler.